Efendim tatil mevsimi başladı. Siz tatile ne kadar para harcarsınız?
Daha fazla detay ve içerik için kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Tabii ki aynı zamanda bildirimleri de açmayı unutmuyoruz efendim.
Efendim ben Özlem Uçar.
Efendim ben Hakan Taner Çapın.
Bugün Hakan geçtiğimiz günlerde takım elbise giydi, kız istemeye gitti. Akşamdan inşallah bugün de kırmızıları giymiş.
Yakışıyor hayatım.
Evet, sana yakışıyor.
Yakışıyor. Biz yakışanı giyiyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Kırmızı aslında dişil enerji rengiymiş. Yani eril değil.
Ha.
Yani kırmızı bana yakışır, sana değil.
Ama seviyorum. Sana zaten yakışıyor hayatım. Sana bütün renkler yakışıyor. Bunda bir sıkıntımız yok zaten. Ama bana da yakışıyor. Bak şu anda bakıyorum bak. Allah'ıma kitabıma gerçekten iyi gitmiş be.
Yok be, hiç yaşını göstermiyorsun vallahi.
Ama neyimi? Yaşımı mı?
Ha. Yani kimse 60 olduğuna inanmaz.
Yaşımı göster. Evet ama 61 o. Oo, sen de 60 dediğin olmaz. Ben zaten Trabzon plakasını yakaladım ama kimse inanmıyor zaten 61 yaşında. Kız şaka maka insanlar 60 diyecek sonra.
Hakan'cığım.
Ha.
Yok yok, o 35, ben 25.
Öyle bir şey yok.
Yaşta.
Hayır sen neden bu kadar daha aşağıdasın? Niye yaşıt olduğumuzu söylemiyorsun peki?
İkimiz 35 miyiz?
Tabii ki canım. Allah Allah.
Hakan'cığım, tatil mevsimi açıldı.
Hı hı.
Denizler, havuzlar bizleri bekler.
Allah Allah.
Rotayı ne tarafa çevirmeyi düşünüyorsun?
Şimdi ben Akdeniz aşinası Antalya. Ben vazgeçilmez olan yerlerden bir tanesi büyük ihtimal Antalya'da olacağım zaten.
Tabi Bodrum'da bir lahmacun fiyatının 2500 TL olduğunu duyunca Hakan rotayı <laughs> hatta Kaz Dağları'na çevirdi.
Ama şimdi sen böyle dediğin zaman aklıma bir isim geliyor. Şimdi 7-8 bin lira günde çok rahat bir şekilde tatil yapılabiliyormuş. Bak günde.
7-8 bin.
Bak günde 7-8 bin lira harcarsan o yabancı değil ya, Şeyma Subaşı demiş.
Kim demiş bunu? Kim demiş? Ha bizim şey var.
Ha bizim Şeyma. <laughs> Aynen. Günde diyor ki 7-8 bin lira çok rahat bir şekilde tatil yapabilirsiniz.
Ha.
Şimdi bakıyorum günde 7-8 bin lira. Ben 10 güne tatile çıksam 70-80 bin lira bir rakam var. Asgari ücretle çalışan bir adam vasfına bakıyorum. 4 ayda bu parayı kazanıyor. Bu adam yemiyor, içmiyor, oturmuyor, elektrik ödemiyor. Her şey beleş bu adama.
Yani burada diyor ki arkadaşlar tatil için çok fazla para harcamaya gerek yok. Günlük 7-8 bin lira harcasanız yeter. Yani bunu diyor ki siz fakirseniz ben ne yapayım?
Vallahi öyle diyor yani. O da haklı yani. O da şimdi onun durumuyla bizim durumumuza baktığımız zaman biz onun yanında fakir gibi kalıyoruz. Şimdi onun için 7-8 bin lira günde o kadar şey gibi. Hatta şey mi yapmıyor? Yani bu şey.
Ekmek bulamazsanız pasta yiyin.
Vallahi billahi yani o kadar enteresan ki ne bileyim ben bir hesap kitabı diyorum. Yani ben o haberi görünce
10 gün kalsak ne yapar? 80 bin lira yapar.
80 bin lira yaptım.
80 bin,
Abi biraz dur dur indirim yapayım. 7-8 bin diyor ya, 7 binden hesap. 70 bin diyelim. Ha 70.
70 bin yol parası o falan, yani 10 günlük tatil 100 bine çıkar.
Ama insaflı davranmıştır subaşı ya. O uçak paralarını içine koymuştur o, koymuştur o.
Bodrum biletinin fiyatı biliyor musun? Uçak biletinin 4000 lira.
Kaç para olmuş? 4,5 lira, evet öyle bir şey vardı.
4000 lira. Şimdi arkadaşlar bakın Hani daha önceki yaşam tarzını bilmesek diyeceğiz ki gerçekten İngiliz kraliyet ailesi doğmuş bu arkadaşımız. Dünyadan haberi yok. Türkiye'de o kadar uzak ki bir kilo kıyma şu an 800-900 TL. Bakın bir tane ekmek 15 TL. Daha nereye yani bugün iki tane eve gitmek için iki vasıta değiştirdiğin zaman gidiş dönüş 100 TL 100 TL'ye çıkıyor.
Net ya. Evet.
Benzinin fiyatı 52-53 TL. Bu arkadaş nerede yaşıyor? Yani büyük ihtimal hani o uzay boşluğunda yaşıyormuş gibi hissettim ben.
Yok, şu anda o aldığı paraların sadece faizlerini yiyor hayatım.
Nafakanın mı?
Tabii canım, faizleri bak. Kendisine daha dokunmuyor. O para, ana paraya dokunmuyor. Faizleriyle onları yiyor. Öyle güzel. Artık bence sadece kendine de değil. Ha, mutlaka bu daha da sağlam. 3-5 kişi ailesinden belki onların da geleceğini sağlam almıştır diye düşünüyorum.
Yani bu arkadaşın gerçekten de Türkiye'deki yaşam standartlarından asla haberi yok. Bugün baktığın zaman hala şu yüzyılda çöpten yiyecek toplayan insanlar var.
Tabii canım.
Hala ilaçlarını alamayan insanlar var. Hala hasta çocuğunu tedavi ettirecek parası olmayan insanlar varken böyle bir görgüsüzlük, böyle saçma sapan bir açıklama ancak ve ancak uzayda yaşayan birine aittir diyebilirim. Yani
Sevgili Özlem, o söylediklerin hepsine katılıyorum da ayda bir defa evine 1 kilo kıyma götüremeyen var ya.
ya
1 kilodan bahsediyorum sana Özlemciğim. 1 kilo kıyma götüremeyen insanlarımız var ya.
size söyleyeyim, geçen ciğer aldım ya, bildiğin ciğer ne kadar biliyor musun arkadaşlar? 900'de 1000.
Şuraya bak.
Yani tabii. Pardon çok özür dilerim. 900, bir tane de kola aldım, bir tane de ekmek aldım. İki kişi akşam yemeği evde yapılmış 1000 lira.
Hah, binlik. Şuraya bak.
Vallahi içim oturdu. Yani diyeceğim o ki <clears throat> vallahi bu değirmenin suyu nereden geliyor? Hazıra daha dayanmaz. Yani bilemiyorum. Hani bunu, bu tatil paralarını sponsorlar mı karşılıyor, sen mi karşılıyorsun?
Özlem, tatile kaç kere çıkıyorsun senede?
Bir, çıkıyor.
Bir defa. Bu kadın her gün tatilde.
E tabii.
<laughs> Her gün tatilde hayatım.
Dolce Vita, hayat güzel onlara.
Tabii canım, bu her gün tatilde.
Bak, bak.
Böyle bakmak lazım diyor.
Nasıl bir şans değil mi? Biz var ya, biz çalışalım, çalışalım, koşturalım. Bir sene önceden vallahi bak şimdi. Ya yalan yok. Şimdi Ocak ayında başlıyorum tatil parası biriktirmeye. Temmuz'a kadar.
Ama bu gerçekten hayatım yani.
Bak biriktiriyorum.
Evet, evet, evet.
Yani bu arkadaşlar sürekli tatil yapıyorlar. Ve gerçekten de bu ülkede doğmamış, bu ülkede yaşamamış gibi ya aşağılıyorlar. Yani diyorlar ki arkadaşlar siz fakir değilsiniz, fas fakirsiniz.
Gözümüz yok. Vallahi de billahi gözümüz yok ama siz de insanların gözünü çıkarmayın be.
Şeyma ne iş yapar?
Hiçbir iş yapmıyor. Ne yapıyor? Yapıyor mu iş?
İşte ben bilmiyorum.
Hayatım bir şey yapmasına gerek yok. Diyorum ya, almış olduğu nafakalarla beraber onları bak ana paraya dokunmuyor. Ya manyak bir rakamlar var. O ana paranın faiziyle günlük ona göre 7-8 bin, belki daha da fazlasını harcıyordur bu arada.
O zaman
O öyle söylemiştir, daha da fazlasını harcıyordur.
değil mi birazcık küçüldüm.
Tabii canım, birazcık insaflı davranmış sağ olsun kendisi ama şimdi bu ülkede yaşadığını mı unutuyor? İnsanların Bu asgari ücretin ne kadar insanlar daha doğrusu bu asgari ücretle çalışacakları rakamı mı bilmiyor veyahut da bilip de bilmemezlikten mi geliyor, görmüyor mu, duymuyor mu, üç maymunu mu oynuyor?
Vallahi öyle bir bana şey söyledin ki şimdi biz gerçekten boşu boşuna herhalde yıllarca koşturmuşuz, çalışmışız, çabalamışız. İşte efendim bir tane dikili ağacımız olsun diye. Vallahi keşke ben de bir tane zengin adam bulsaydım da bir tane çocuk yapıp boşanıp onun nafakasıyla geçinseydim yani.
Bak Özlem şurada dikili, tam şimdi dikili ağaç dedim de biz o kadar da fakir değiliz ya.
Ama o hayat bana asla uymaz.
Benim de bir şeylerim.
Benim de var canım, o kadar da değil yani.
Yani yok o kadar da şey yapmayalım ya, dikili ağaç değil ki. Bir ağacım var ya, <laughs> yazlıkta yaptım.
Ama Hakan'cığım bir tatile de günlük 8.000 lira harcamam arkadaşlar. Benim öyle bir param yok.
Abi ya. Kusura bakma bende de yok. Yani evet tamam bir günlük bir bütçe belirleyebilirsin. Ya da 10 günlük bir tatile çıktın tamam mı? Yani günlük bir harcama limitin ne olabilir? Ben kendi açımdan konuşuyorum. 2-2,5 arasında falan. Anca. Ya o da işte bir akşam mekana gidiyorsun, bir şey içiyorsun. Efendim bu arada tek kişilik bir fiyattan bahsediyordur.
Tek kişilik.
O da bizde de öyle tek kişilik.
O da tek kişilik. Yani diyor ki yaptığım diyor tatil diyor sizin gözünüze batmasın diyor.
Ha.
Aslında ben çok yani bu ekonomide çok güzel diyor. Günde 8.000 lira harcayarak tatil yapabilirsiniz diyor. Asgari ücret ne kadar arkadaşlar? 22.000 TL.
Evet.
En düşük emekli maaşı ne kadar?
14.
14.250.
Evet.
Buyurun. En düşük ev kirası arkadaşlar İstanbul'da hani 2+1 tabir caizse derler ya, köpek bağlasan durmaz.
Sana
25 bin ile 30 bin arası değişiyor. Allah aşkına ben ekonomi yani bana bu işe ben çıkamıyorum. Lütfen sen çık yani.
sevgili Uçar, yemin ederim magazini geçtik. Biz ekonomi haberleri sunar gibi olduk ya düşünsene. Yo hesap belli, kitap belli, tamam mı?
Hayır, çık ya, yapamıyorum, hesabı yapamadım.
Ya, hayatım nasıl yapacaksın ki ya? Ulan diyorsun ki 22 bin lira bakıyorsun, 7-8 bin lira 4 ay çalışıyorsun. Elektriğin var, kiran var, suyun var, ne bileyim boğazın var. Sokağa da çıkamazsın ha bu arada ayda bir defa falan. O parayla ayda bir defa. Ya bugün en kötü bir evin kirasına bak, kiracı. Evet kira.
En iyi 30 bin.
Ben insaflı davrandım be. 15 bin lira şöyle giriş katları falan var ya, 15 bin lira veriyorlar.
Peki benim oturduğum semtte kira ne kadar biliyor musun?
Evet, orada bir yerde oturdum varsay. Şu anda 40 bin lira falan da orası değil mi? Geçti mi? Eyvah eyvah. Bu kentsel dönüşümlerde felaket.
100 bin.
Ne diyorsun sen?
100 bin. Benim oturduğum semtte yeni binaların kirası arkadaşlar 100 bin.
Vay.
100 bin kira ödeyecek bir insan en az ayda 250 bin kazanması gerekiyor. 250 bin lira kazanan varsa biz
Burada niye duruyoruz ya?
ne iş yapıyorsanız bize de söyleyin, biz de geliyoruz.
Vallahi billahi. Yani hemen hemen oraya transfer olalım. Biz de o işleri yapalım.
Veya bize de evlatlık alın.
Evlatlık almazlar hayatım. Biz 35'e geçtik. <laughs> 35'e geçtik. Kimse bize evlatlık almaz ya.
Şimdi zenginin tatili züğürdün çenesini yorarmış.
Bizimkini yormuyor esasen var ya. O kadar seviniyorum ki şu konu işlerken.
Onun tatil yeri Antalya belli, benimki de klasik. Böyle daha mütevazi Avşa Adası. Avşa Adası çok güzel sevdiğim dostlarım var. İnşallah önümüzdeki yazda daha ekonomik bir tatil olarak yine orayı tercih edeceğim diyoruz.
Sen zaten bizim törenimize oradan geliyorsun değil mi bu arada?
Oradan geleceğim.
Evet. Biz ne zaman tatile giriyoruz bu arada? Yani program tatile ne zaman giriyoruz?
Onu seninle bir ara konuşacağız.
Tamam. Yok bir...
Ben en yakın kankam Şeyma Subaşı. Şeyma'cığım artık beraber tatil yapabiliriz.
Oo Hadi iyisin ha. Süper bir tatil yapıyorsun.
Çak çak çak.
Vallahi süper bir tatil yapıyorsun.
Niye sana kanka olacak ki? Gider Şeyma ile olurum.
Kim? Ben de ne olacaksın canım, Allah Allah. Benim altı üstü şurada neyim var ki? Hiç bir diki, bir çam ağacı diktim ben benim yazda.
Bir de araba mı?
<laughs> Ha bir de arabam var. Yeter canım, çok şükür.
Tamam. O zaman hadi gidelim biz.
Efendim yine geldik güzel bir konu ve bir programın sonuna. Sevgili Özlem'le beraber çok güzel yine eğlenceli bir program geçirdiğimizi düşünüyorum. Değil mi sevgili Özlem?
Efendim diyorum ki siz siz olun. Şeyma Subaşı'nın dediklerini ciddiye almayın. Aman günlük de 8 bin lira bir tatil harcamayın. Devir, ekonomi devri. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Efendim bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.